Arkadaşlar merhaba. Suat abiyle yine yolcu.
Merhaba dostlar, hayırlı işler.
Merhaba dostlar. Suat abinin Doğan S L X'leyiz arkadaşlar. Ha şöyle göstereyim de ben. Oğlan nasıl vurdu arabayı Suat abi?
Abi bizim diyorum ya, anamda babamda bir kudubetsizlik var.
<laughs> Ne?
<laughs> Kudubetsizlik.
Ana.
Ulan Arife günü telefonla konuşuyoruz. Pat, pol, jandarma çevirdi, gel. Tra- trafikte telefonla konuşma. Ay arkadaş kapatmadı da iyi. Geçen baktım bizim oğlana verdim telefon şeyi. Anamgilde hastanede karşılaşmışlar. Torun bizi bir atıver eve. Lan da gazi ile emniyete varmadan bizim oğlan kaldırıma girmiş.
E ne oldu, neyi değişti abi?
Abi ne olacak? Tekeri patlatmış, yarmış, altı gitmiş. Hayır asıl sıkıntı anamgil al oğlum iki yüz lira tekeri yaptırsın, dolmuşa binip gitmişler.
Çocuğu bırakıp.
Çocuğu da bırakmışlar sağ olsunlar.
Hayda.
Bebe de korkusundan bize diyememiş. Anayla kalmış.
E ceza da yemiş.
Ceza da yedik abi. Hayırlı işler abi. Ne diyelim abi? Ben bundan sonra diyorum anamgil, anam telefonda varsa arabaya da binmesinler abi. Yapacak bir şey yok.
Zıravut. <laughs> Suat abinin bir lafı var arkadaşlar.
Zıravut gibi bizim oğlan da.
Zıravut.
<laughs> Lan arkadaş bizi buluyor, oğlana bir verdik. Şimdi bebe ama korkusundan kullanamıyor. İşime de geldi yani. Arabanın ağlattı anasını.
<coughs>
on lira para çıktı abi, on lira.
Vallahi mı? on lira iyi para gitmiş ha.
Vallahi on lira gitti.
Ha teker aldın.
Teker aldık, altı üstünü yaptır. Rotlar hep gitmiş. Nasıl girdiyse anlamadım.
Allah'tan karteri falan delmemiş Suat abi.
Ya iyi ki bir adama çarpmamış abi, gene buna şükür de.
Ee, şimdi canavar gibi gidiyor.
Cayır cayır. Vallahi öyle oldu abi la. Hayır oğlana da
Suat abinin kanala bakıyorsunuz mu arkadaşlar? Eşek fiyatları vardı bu hafta.
heh, eşek üç lira.
<laughs> üç bin lira mı diyor abi eşeğe?
<laughs> Eşeğe üç lira diyor abi. Kocaman düveye on dört lira diyor. Ben anlamadım.
Acayip düşmüş piyasa o zaman.
Çok düştü ya.
Ben kaça aldıydım kurbanı ya? Ben kaça aldıydım kurbanı ya?
Abi
Unuttum ben kurbanı kaça aldığımı. Ama kurbana göre düşmüş değil mi?
abi sen de doksanlarda falan almıştın motoru.
Tabi doksana mı aldıydım? Kaça aldıydım? Vallahi unuttum ha.
Abi sen doksan yüz civar o zamanlar öyleydi.
Dur adam başı yirmi verdik.
dört kişi sekseni almışız biz, doğru.
seksen lira. seksen doksan o civarlarda. Çünkü ben pazarı geziyordum.
Ee, doğru sekseni aldıydım ben. Şu sağdan gitsek çıkış var mı abi şuradan?
Var mı ki acaba? Onu bilemedim. Kalır mıyız yoksa? Anam adam ortada kalmış. Vazgeçti.
Yo, park etmiş oraya da. O ortada mı duruyor? Anam oradan gitme Suat abi.
Aynen geri döndü.
Vallahi emniyet kemerini takmış arkadaşlar Suat abi.
E, taktık abi artık ceza yiye yiye.
Ceza yiyince, ceza yiye yiye en sonunda emniyet kemeri takmış Suat abi.
Vallahi ne derseniz deyin yani.
Vallahi peynir ekmek gibi ceza yazıyorlar abi ya.
Abi çok felaket felaket.
Sanki var ya tavuğa ceza yazıyor ha.
Yani çocuk karşıya kaldırıma girdi diye ceza yazıyorlar. Arkadaş bebe bilerek mi girdi işte, giremedi.
Sanki bilerek girdi.
Anam ki sağa dön sola dön, bebe de yandan araba sıkıştırınca panikleyince olduğu gibi girmiş.
Panikledi. Ben de şimdi Lada'yı alacağım arkadaşlar şeyden. Adnan Usta'nın oradan. Bakıma verdim Lada'yı.
Maşallah her tarafını yaptırdın herhalde.
Ee,
Satacağın zaman var ya hemen alırlar, ben sana söyleyeyim.
ya bunu satmayacağım.
Bu pıtır pıtır.
Satacağım da.
Maşallah çünkü çok e, güzel baktı.
Ya abi sigorta ne biçim çıkıyor? on dört bin beş yüz lira çıkıyor Lada'ya sigorta.
Yapma ya.
Vallahi üstüme araba var ya, başka araba.
Eyvah, ben altı buçuğa yaptırdım.
Ne zaman yaptırdın?
İki ay oldu. İki ay önce altı buçuğa.
Tam zam gelmedi iki ayda zaten.
He, yeni geldi o zaman.
Abi şu karı sana vurur ha.
Olmasın abi.
Vallahi vurur. Sen onu bir geç. Aha. Anam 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 anam. Suat abi aha.
Abi arkadan yardırıyor lan.
Bak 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 arkadaşlar bakın. Ana.
Abi Honda sert geliyordu ya. <laughs>
<laughs>
Şaşırtıcı değil abi. Şunu koltuğa oturdu mu sıkıntı. Dur lan sen de bizim üstümüze üstü. Korna da çalmıyor. Allah çarı kalmasın. Lan buna ne oldu? Ha çal.
Onun zembereği var abi içinde, o bozulmuştur.
Eyvah eyvah. Tamam arkadaş. Maşallah. Şimdi Lada'yı alacağız o zaman.
Ee,
Ya diyorum ya. Abi kaza Allah kimseye vermesin.
tabii ya.
Zor. on lira durduk yere gitti bağıra bağıra.
on lira az da değil la abi.
Ya abi araba kaç lira? Hani arabanın ederine göre konuştuk muydu? Ama şöyle bir güzelmiş. Güzel. Bu kim lan? On lira avradı. Neyse sonra bakarız.
Bak bak kapatayım ben.
Telefonla konuş. Yok telefonla ceza yemeyelim abi.
Aa, ceza geliyor vallahi.
O ne la?
Yani trafik cezası gelmiş arkadaşlar. Onu iptal ettirdik. Yani trafik cezasının biri iptal oldu. Mahkeme kararıyla iptal. Ya vergi dairesinden gelmiş. Vergi dairesine gidiyorum. Y M B jandarmaya gönderiyor. Jandarma Y M B'ye gönderiyor. Hiçbir şey yapamadım yani.
O.
Adliyeyi arıyorum. Abi böyle bir şey, telefona bakan yok.
Bakın arkadaşlar bir şey göstereceğim. Tofaş'ın cam kalkmaz. Basıyorum kalkmıyor, gördünüz mü? Bu cam böyle tutuyorsun, geriye çekiyorsun. Sonra basınca kalkıyor, gördünüz mü? Tofaş'ın kronik hastalığıdır bu. Cam düşer.
<laughs> Allah Allah.
Anam Suat abi çok haşin kullanıyorsun ha.
Ay. Abi sağ tarafı sevmiyorum ya.
Altıncı vites olsa altıya, yedi olsa yediye atacaksın abi.
Oğlan da bizden sertti, karşıya cazırdattı yani.
Vallahi biz karşı yakaya cazırdatmayak şuradan, ben sana söyleyeyim.
Ana.
Karşıya cazırdattı da biz de karşı yakaya cazırdatmayak.
Eyvah eyvah.
Hazır gelmişken.
Arkadaş yok, anamgil yok arabada, bir şey olmaz.
<laughs>
Kutu ben sizin. <laughs> Ya arkadaş onlarla her girdiğim iş sakat. Orman cezasını da onlarla yedik ya. Yemediğim ceza kalmadı.
Arkadaşlar Suat abi ya ceza yer ya araba conta yakar.
Bak, bakacağız kurbanda inşallah olmaz.
Aha. Sen bu sene kurban keseceksin, niyet ettin mi?
Abi niyet ettik. Allah nasip ederse.
Tamam o zaman kesin araba conta yakacak.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Abi işte biz de inşallah YouTube'dan
Evet, Suat abinin Suat Pazar'da'ya abone olun arkadaşlar bak.
Suat
Eşek var orada bir tane. Kara kaçan.
şey de güzel olur arkadaşlar. Hani en azından kurbandan önce ben bütün çadırları geziyorum. Şu an Çubuğa gidip geliyorum. Çubuk hayvan pazarına. Uygun fiyatları, pahalılar da var ama şöyle bir baktığınızda yani yüzde yüz düşmüş vaziyette.
Değil mi abi?
Tabii biraz da kışa girdiği için adam hani yem maliyeti, bakım maliyeti zor. Şu an elinden çıkarmak istiyorlar. O yüzden biraz da düşük fiyatlar. Yani kurbanda yüz elli diyen mal şu an yetmişe seksene alınır abi.
Şurada da toplu iğne mi var ne la abi?
Abi toplu yine hani şey <laughs> araba şu, şu zaten kronik hasta, o kapanmıyor.
Tor torpido. He, bu kronik hasta kapanmıyor iyice kronik.
Oğlan da değiştirmiş sözde, kapanmıyor.
Ha değiştirmiş mi?
Değiştirmiş de.
Şu çatlak abi ya, şu ezilmiş şey çerçevesi.
O ezilmiş.
Teyip teyip de burada la.
Teybi değiştirdi oğlan, bak oğlumuz teybi aldı.
Ana müzik açma.
Oo, aman açmayayım, hemen kapattım.
Telife gireriz. Bay diyor. Oo müzik almış la.
Ama rengini en azından kapattım kardeş, hiç şey yok ama nasıl? Bak. Alafrangalı yani. Ne?
Alafrangalı. <laughs> Alafranga. Tuvalet demek arkada. <laughs> Alafrangalı. <laughs>
Aynen.
Rengarenk arkadaş.
A, şey diyecekti, alaca bulaca diyecek, alafranga. <laughs>
Ama görüyorum ne güzel ay, renkli.
Suat abi alafrangalı teyip almış arabaya arkadaşlar.
Allah zıravut gibi. Bizim değişik kelimeler var arkadaşlar.
Suat abi de alafrangalı teyip almış.
Heh.
Evet arkadaşlar, Suat abiyle macera bitmez. Böyle yol sohbetlerini çekeceğim. Bayağı isteyen oldu Suat abiyi çek diye. Yol sohbetine Suat abi çıksın diye.
Anam
Alın size Suat abi işte. O da bir yavaş yavaş büyüyen bir YouTube kanalı var.
arkadaşlar. Heh.
Suat Pazar'da. Bence abone olun. Acayip eğlenceli adam Suat abi. Komik adam.
<laughs>
Sadece hayvanları sevmeseniz bile Suat abinin muhabbeti için o videolar izlenir. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Bir şey diyor mu?
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Zıravutlar mıydı?
Zır, yok zıravutlar bunlara devret. Kardeşler, dostlar, hepiniz kendinize iyi bakın.
He.
Hayırlı akşamlar, hayırlı işler.